Bilgilendirici kanalı takipçilerinin tüm yurt içi ve yurt dışı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Filo'dayız. Filo'da şöyle ayakkabıların önündeyiz. Şöyle bayağı bir topuklu ayakkabı. İki renkten oluşuyor. Ve bu da bir başka rengi. Aynı şekilde topuklu. Arkada şöyle bir pencereler var. Ve bu ayakkabılarımızın ikisinin de fiyatı aynı. Taksiti fiyatı 2220, peşin fiyatı 2000. Hemen yanında bir başka modelimiz var. Şöyle bağcıklı, ön kısmı kapalı, arkası açık. Ayakkabımız tek renk ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şu şekilde. Taksiti fiyatı 2553, peşin fiyatı 2300. Evet, şöyle bir ayakkabı modelimiz var. Üzerinde şöyle tokalı, parlak, yüksek topuklu değil. Ve bu ayakkabımızın taksi fiyatı 1443, peşin fiyatı 1300. Şöyle bir ayakkabımız var. Topuk sivri topuk. Yüksek ökçeli değil. Ön kısmı sivri. Şu şekilde. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı 110, peşin fiyatı 1. Şöyle ayakkabımız var. İki renk. Şuradan bağcıklı. Topuğu çok yüksek değil. Ön kısmı kapalı. Arka da kapalı. Şu şekilde ayakkabımızın fiyatı ise şu şekilde. İkisinin de aynı fiyatı. Taksi fiyatı 1443, peşin fiyatı 1300. Şöyle bir ayakkabımız var. Şu şekilde. Ve bir de şöyle var ayakkabımız. Topuksuz, düz, sandalet türü ayakkabılar. Fiyatları ikisinin de aynı, model farklı. Ve fiyatları ise şöyle. Taksi fiyatı 1443, peşin fiyatı 1300. Hemen bunların yanında bir başka ayakkabımız var. Şu şekilde.
Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise taksi fiyatı 110, peşin fiyatı 1. Şu şekilde ayakkabımız var. Bağcıklı. İki rengi var. Hakiki deriymiş ayakkabılarımız. Ve şu da aynı şekilde. Model aynı, fiyat aynı ve ikisi de hakiki deri. Fiyatları ise şöyle. Taksi fiyatı 1.887, peşin fiyatı 1.700. Hemen yanında bir başka modelimiz var. Bu da şu şekilde şurasına dikiş atılmış, model yaratılmış, bağcıklı ve şöyle delikleri var. Ayakkabımızın alt tabanı ise şu şekilde. Ve bu ayakkabımızın fiyatı şöyle. Taksi fiyatı 1.776, peşin fiyatı 1.600. Şöyle bir ayakkabı modellerimiz var. Ön kısım da şöyle bağcıklı. Hakiki deriymiş arkadaşlar. Alt tabanı şöyle. Ve bir başka rengi, siyah rengi bu da. Bu da hakiki deri, bağcıklı. Fiyatları aynı. İkisinin de. Taksi fiyatı 1.665, peşin fiyatı 1.500. Şöyle bir modelimiz var. Bu da ön kısım lastikli. Şu şekilde. Ve bunun fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı 1.332, peşin fiyatı 1.200. Hemen yanında bir başka modelimiz var. Şöyle ön kısmı yine bunun da lastikli. Ve bunun da fiyatı şu şekilde. Taksi fiyatı 1.221, peşin fiyatı 1.100. Ve şu şekilde bir modelimiz var. Bu da bağcıklı. Şuradan dikişlerle model yaratılmış ve delikleri var. Fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı 999, peşin fiyatı 900. Evet, şöyle terlik modellerimiz var. Şu terliğimiz üzeri şöyle Model yaratılmış. Ve bunun fiyatı şu şekilde. Taksi fiyatı 666, peşin fiyatı 600. Hemen yanında bir başka modelimiz var. Bu da şöyle önünde inciler var. Ve bu terliğimizin de taksit fiyatı 611, peşin fiyatı 550. Şöyle bir modelimiz var. Üzeri incili ve fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı 110, peşin fiyatı 1. Hemen yanında aynı model gibi olsa da farklılığı var. Ve bunun fiyatı ise şöyle, taksi fiyatı 777, peşin fiyatı 700. Evet, erkekler için şu şekilde bir ayakkabı modelimiz var. Şöyle önü bağcıklı ve bu indirimde fiyatı şu şekilde. Taksi fiyatı 999, peşin fiyatı 900. Hemen yanında şöyle bir modelimiz var. Aynı model, farklı renk. Tabii ki fiyat da aynı. 999 taksi fiyatı, 900 de nakit fiyatı. Bu da bir başka modelimiz. Bağcıklı önü ve şuralarına işleme yapılmış ayakkabımızın. Bu ayakkabımızın fiyatı ise şu şekilde. Taksiti fiyatı 110, peşin fiyatı 1. Evet, şöyle bir deri bir ayakkabı. Bağcıklı, hakiki deri diyor. Şöyle modelimiz ve hemen yanında aynı şekilde bağcıklı ve fiyatları aynı. Taksi fiyatı 1332, peşin fiyatı 1200. Şöyle erkekler için ayakkabı, güderi olan ayakkabımız. Önünde şöyle şekil yapılmış bağcıkla ve hakiki deriymiş.
Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şu şekilde. Taksiti fiyatı 3441, peşin fiyatı 3100. Hemen yanında bir başka hakiki deriden olan deri bir ayakkabımız. Şu şekilde model aynı gibi ama fiyatı farklı arkadaşlar. Bunun fiyatı ise taksiti fiyatı 2664, peşin fiyatı 2400. Erkekler için terlikler şu şekilde. Bu terliklerimiz çok hafif, rahat erkekler için. Fiyatları ise şöyle. Taksiti fiyatı 888, peşin fiyatı 800. Evet, bu da bir başka modelimiz. Yine erkekler için şöyle terlikler. Ve bunların fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı 888, peşin fiyatı 800.